Gerçek Futbol'da merhabalar. Beşiktaş bu haftanın son maçında İstanbul'u Sivasspor'u çok net bir skorla üç sıfır mağlup etti. E, açıkçası zor geçeceğini düşünüyorduk. Güzel bir maç olacağını tahmin ediyorduk. Ama pek öyle olmadı. Sivasspor e, oyun içerisinde Beşiktaş'a yani sıfır sıfır iken bile açıkçası pek bir e, varlık gösteremedi. E, herhangi bir şekilde oyunu force edemedi. E, sıfır sıfır iken de e, bir bire çevirmek için herhangi bir atak görmedik. Yani Ersin'in ben sadece topu tutup dizlerinin üstünde yere yat-, e, yere yattığı dört beş tane pozisyon hatırlıyorum. E, başka Ersin'i görmedik gibi bir durum vardı. E, Sivasspor kalecisi de Samasya'da e, yani bu ligin en iyi kalecilerinden biri diye hep söylüyoruz ama bugün hiç kendine yakışmayacak e, goller yedi. E, zaten tartışmalı golden sonra hani taçta değildi. E, bir de devre arasına girerken on kişi kalması Sivasspor'un bence zaten e, maçı bitiren e, olay oldu. E, bir tane maçı izledin. E, çok fazla üzerine konuşacak belki bir taraf yok ama mutlaka gözüne çarpan e, bazı ayrıntılar vardır. Neler söyleyeceksin?
Şimdi Beşiktaş bir defa çok önemli bir galibiyet aldı. Galibiyet serisine devam etti. Yani bayağıdır e, puan kaybetmiyordu. Bir tek Alanya'ya kaybetti. Alanya'da zaten ligin en iyi, Beşiktaş'la beraber ligin en iyi top oynayan takımı. E, o maçı da izlemiştik zaten. Harika futbol oynanmıştı. Beşiktaş da kazanabilirdi yani. Beraber de kalabilirdi. Olmadı. Alanya daha üstün çıktı. Onun dışında her maçta Beşiktaş e, sahaya e, çıktığında bir hissettiriyor. Yani bu maç yani kaybetmeyeceğim diyor. Yani o görüntü var. Zaten şu an Türkiye'deki bana göre en iyi antrenör performansı Sergen Yalçın'a ait. Yani tamamen bir antrenör takımı yani. Bana göre gizli lider hatta şu an ligde. E, antrenör dokunuşunu çok net görebiliyorsun takımda. Bugün kalecileri e, altyapıdan gencecik bir çocuk. Ya banko kalecisi. E, sol bekleri yine altyapıdan e, banko oynayan ilk on bir oyuncusu gencecik bir çocuk. E, stoper Necip Uysal oynuyor haftalardır. E, bazen sağ bek nerede görev verilirse o da Beşiktaş altyapısından çıkma. Maliyetsiz. E, sene başında herkesin burun kıvırdığı bir kadro kurdular. Bugün geldikleri noktada şu an e, ligin en iyi top oynayan takımlarından biri. Kolay kolay kimse de yenemez. Benim gör, e, gördüğüm o. Herkes mücadele ediyor. Herkes antrenöre saygı duyuyor. E, elinden gelenin fazlasını yapıyor. Yani izlerken keyif alıyorsun. Ligin bana göre şu an en formda santraforu Aboubakar yoktu. Annesinin vefatı var herhalde. Başsağlığı diyelim ona da buradan. Ee, yani başka bir takımda olsa böyle bir eksiklik hakikaten çok zorlanır.
Onun dışında yine e, ligin en iyi ön liberolarından biri Josef de Souza da yoktu bugün. Onun da eksikliği vardı. Ona rağmen e, üç sıfırlık galibiyet aldı. Hakem konusu vesaire benim işim değil. E, bana göre Beşiktaş devre arasında bir, bir iki transfer yaparsa e, kolay kolay şampiyonluğu bırakmayacak gibi geliyor bana.
Bugün çok ilginç istatistikler vardı. Ee, şimdi Beşiktaş, evet hep övüyoruz genellikle. E, yenildiği maçlarda bile işte Alanyaspor e, maçı bence Beşiktaş'ın çok iyi oynadığı maçlardan bir tanesi. dört üç kazandığı Fenerbahçe maçı. Ama bugün gerçekten ben Beşiktaş'ta yani bu, bu sene boyunca izlediğim e, Konya maçını saymıyorum. Hani onlar da şey lig başlarıydı. E, ama hakikaten bence en, en kötü Beşiktaş'tı. En e, etkisiz Beşiktaş'ı izledim. Ha, ona rağmen üç sıfır kazandı Sivasspor'a karşı. Bu da işin başka bir tarafı.
Sağ, sahada duruşu, sahada duruşu farklı ama Beşiktaş takımının yani.
Evet, dediğin gibi yani bu beğenin, beğenmediğimiz Beşiktaş bile hani üç sıfır e, Sivas'ı yeniyorsa işte devre arasında
Oyunun kontrolü yani hep elinde oluyor Beşiktaş'ın.
bir iki transfer eklerse dediğin gibi kritik yerlere.
Cenk Tosun konuşuluyor. Cenk Tosun da gelirse Aboubakar'ın yanına e, kapatalım ligi yani.
Ee, özellikle ben bir oyuncuya daha değinmek istiyorum. Ghezzal, yükselen performansı var gerçekten. Her gün geçtikçe e, yerini de rolünü de bence benimsiyor. E, bugün attırdığı gol, Samas'ta belki hani altı pası düştü top, mutlaka bir kalecinin çıkması lazım dersiniz ama e, adrese teslim bir orta yaptı. Aynı Fenerbahçe maçında ilk golde Aboubakar'a yaptığı gibi hakikaten baktı sol ayağıyla hemen hemen aynı e, alanlardan zaten e, çok güzel bir orta yaptı. Dediğim gibi oyun içinde de artık yavaş yavaş sanki e, oyun liderliğini biraz alıyor gibime geliyor. Aynı e, zamanında Beşiktaş'ta Sosa'nın yaptığı gibi e, veya geçen sene yine Sosa'nın Trabzon'da yaptığı gibi yavaş yavaş o
Beşiktaş, Beşiktaş'ın kadrosu bir de çok az maliyetli Basri. Yani o da çok e, fayda maliyet analizi. Hani sen iktisatçı adamsın, iyi yaparsın fayda maliyet analizini.
Hı.
Hakikaten yani bu, bu, bu maliyete, yani konuşulması gereken bu bence yani. Bu maliyete, bu futbol, bu netice e, şu ana kadar başarılı gidiyor. Yani şimdi baktığın zaman Aboubakar bugün sene başında herkesin burun kıvırdı. Sakat mı bilmem ne mi, muhtemelen bir buçuk milyon euroya falan oynuyor maksimum. Yani diğer rakiplerine bakıyorsun. Şimdi Galatasaray'da Falcao var. altı yedi milyon eurolar konuşuluyor yıllık. Fenerbahçe'de Samatta var. En az iki buçuk üç milyon euroya oynuyor. Yani adam ama en az maliyette en iyi performansı gösteren, yani uzak ara hem de yani.
Uzak arada. Murat, sen e, neler diyeceksin maçla ilgili aklında kalan e, kritik kırılma anları özellikle nelerdi?
Beşiktaş maçının başlangıcında Sivas bence e, bekleyerek başladı ki ilk pozisyonu beşinci dakikada buldu. Altı pastan Gradel gibi bir oyuncu. O gol atsa e, Sivas tam istediği maçı elde edecekti. Beşiktaş'ı üzerine çekip zaten etkili kontra atakları da vardı. E, daha sonra e, Yani oyun üstünlüğünü hiçbir takım kuramadı. Ta ki gol pozisyonuna kadar. E, gitgeller oldu maç içerisinde. Yani ben üst, oyun üstünlüğü olarak bir takımda göremedim maçı. E, gol pozisyonu da ortada olan bir pozisyon. Yani e, beIN Sports'un ciddi yatırım var. yirmi dört kamerayla maç çekiyor. Artı dört hakem, artı V A R hakemleri. E, bir takımın kaderiyle oynuyorsun. Şimdi bir sıfır deplasman takımı, e, sen bir, bir anda takımın oyun yapısını bozuyorsun sonuç olarak. Yani yani sana göre bana göre olmayan bir pozisyon. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani yani bu kararı vermek hatadan bağımsız olarak konuşuyorum. Yani bir hakem hata yapabilir ama bu hata değildir. Başka bir şey ararım ben. Ee, onun dışında golden sonra biliyorsunuz Sivas'ın direkten dönen topu var. Ee, daha sonra devre arasında Hakan Arslan'ın e, yani o telefonu nereden buldu bilmiyorum ama haklı isyanı bence haklıydı.
Hı hı.
O telefonu gördükten sonra maç içerisinde göremeyebilir hakem. Bir de o yan hakem e, o taş çizgisi e, pozisyonunda dikkat ettiyseniz <laughs> yani yan çizginin beş metre gerisinde. Devre arasında Hakan Arslan'ın bence şahsi hatası. Orada haklı ama haksız bir isyanı var. İkinci yarıda ben seksen dördüncü dakikaya kadar, e, Larin'in golüne kadar ben Beşiktaş'ın yani amiyane tabirle futbol tabiri diyorum maça yattığını düşünüyorum. bir sıfır tutmak için elinden geleni yaptı. Yani atağa çıkmadı. Oyunu orta alanda kabul etti. Reaksiyon göstermedi. E, Sivas'ta top bulup çıkmak istedi ki bir topta Yasin e, hak, kalecinin de hatasını golü atıyordu. Bir de N'Koudou'nun ilk yarı pozisyonu var. Onu atlamak istemiyorum. Geçen sene serinin bir pozisyonu hangi maç bilmiyorum. Aynı pozisyonda kırmızı kart çıkmıştı. Burada hakem takdiri çok önemli ama e, benim futbol görüşüme göre net kırmızı kart. Futbol olarak da bakarsam Beşiktaş'ı ben geçtiğimiz haftalarda futboldan hiçbir şey görmedim. Yani oyun üstünlüğünü kuramadı, pozisyon üstünlüğünü kuramadı. Rakip on kişi. E, yani ileriki haftalar için ben Beşiktaş'tan bir beklentiye giremem bu futboluyla.
Beşiktaş e, şu anda Galatasaray'ın ardından ikinciliğe oturdu. E, ve zannedersem üç hafta sonra Galatasaray Beşiktaş maçı var.
Evet, üç hafta sonra, dört hafta sonra.
E, o Yani üç takım mı oynayacak Beşiktaş ve Galatasaray?
Ha, evet.
Orada da dokuz puan var o maça kadar. Ki Beşiktaş e, dokuz puan alabilir. E, Galatasaray'ın da bir tek zorlu diyebileceğimiz hani Konya deplasmanı var Galatasaray'ın.
Nispeten onun dışında içerideki maçları kolay gibi görünüyor Galatasaray'ın.
Evet, yani kafa kafaya girecekler e, gibi gözüküyor derbi maçına. E, bugün itibariyle hani o maçta Galatasaray favoriyi gösterebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi hani bir tane şurada katılıyorum. Çok net bir Sergen Hoca faktörü var.
Optacan verilerine göre Sergen Yalçın göreve geldikten sonra Süper Lig'de e, en fazla puan toplayan takım Beşiktaş'mış. altmış puan toplamış. Aynı sayıda Galatasaray en yakın rakibi elli iki puan toplamış. sekiz puan, puan fark atmış Sergen Yalçın göreve geldikten sonra. Eskiden futbolu iyi olup da daha sonra antrenör olanlar genelde başarısız oluyor ama Sergen Yalçın herhalde o şeyi kıracak gibi. Hacı mesela antrenörlük hayatı, futbol, futbolculuk hayatı kadar başarılı olamadı mesela, akla gelen ilk örnek. Şimdi bakıyorsun hani neyi, neyi farklı yapıyor diye, bir defa gerçekten tutkulu, futbola tutkulu. Ee, onun haricinde futbol zekası üst düzey, zaten onu biliyoruz.
Hı hı.
Ee, taktik bilgisini de şu an bize çok net gösterebiliyor. Sergen Yalçın gerçeği Türk futboluna yavaş yavaş damga vurmaya başlayacak gibi.
Sadece şampiyonluk yaşama anlamında değil, belki hani Avrupa'ya da e, ihraç edebileceğimiz beyinlere ihtiyacımız var.
Aynen.
E, geçenki program
Ya hep hep aynı antrenörler dönüyor, dolanıyor, dönüyor, dolanıyor. Zaten Türkiye Ligi'nde yani bu, bu bir kademe ilerleyemezsin ki. Artık yenilerine önlerini açmaları lazım yani. Yeni genç antrenörlerin hırslı, çağı yakalamış antrenörlerin artık takımlarda e, yavaş yavaş görev alması gerekiyor diye düşünüyorum.
ve lig yaklaşık bir beş altı gün ara verilecek tabii. E, yılbaşı dolayısıyla da. E, ondan sonra tekrardan üç maç periyoduna tekrar devam edilecek. E, arkadaşlar bugün için teşekkürler yorumlarınız için.
Evet.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.